Sıcacık günaydınınla başlıyorum güne. İçimde karıncanın kıpırdanışı var sessizce. Gülüşün, nefes alışın, bakışın bambaşka. Zemheri kış gülüşünü kıskanıyor biliyorum. Nefes alışını hissediyorum ensemde. Sanki tutuyorsun ya aniden ellerimden. Çiçekler mevsimsiz açıyor gönül hanemde. Kelebekler sağa sola uçuyor bedenimde. Gülüşünü başka baharlara saklıyorum. Nefesin çabuk tükenmesin diye. Sanki havalar seninle bambaşka güzel. Ruhum senin varlığınla neşe doluyor. Her şey çok güzel olacak sen bana geldiğinde. Renkli bir kuş kanat çırpıyor özgürce göklere. Hayatın acımasızlığına inat, gül, gülümse. Sen benim her zaman gonca gülümsün diye. Uzaklara dalıp bakıyorum, sanki geliyorsun. Ayak seslerini duyuyorum, sanki geliyorsun. Kalbimin ritmi değişiyor, hızlı hızlı atıyor. Anlıyorsun değil mi? Seni ne çok sevdiğimi. Nefesim duruyor, ha yaklaştı, az kaldı diye. Geliyor, geliyor, bana da bayram geliyor gelişiyle. Gelemesi de biliyorum, kalbi hep bende. Mahcup olma, eğme başını sarı başaklar gibi. Mahcup olma.